Ay.
Semaver. Zaten semaver nasıl haberim olacak? Ha, o zaman herhalde o zaman da
Buradan da gözleme, çay vesaire alabiliyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk Çubuk bir Barajı izlerken geldiğimiz yer. Ya çok güzel.
Yalnız mı kaldı?
Bakın.
Sigara içmeye kalktım.
Çok güzel. Ankara'nın Uzungöl'ü olsun.
Neyse artık bu konu bak, bu konu başlangıcı ve sonu hala aynı tek
Bakın. Rabbimin verdiği nimetlere hamdolsun.
Sordum öyle.
Çocuklar için kaydırak. Artık on T L alıyorlar.
İnfak yapmaları.
Alsınlar bu kadar hizmete.
Allah'ın ayetleri size okunup dururken,
Ihlamur nerede? Hani kokuyor mis gibi de kendini göremedim. Teras Kale. En tepe. Taşımız böyle. Ya. Defalarca yazdım yeşilliğe doğru. Koyun bankların yönünü diye.
Saat yedi kahvaltıdan sonra beraber geçeceğiz. Yoksa çocukların para
Ne kadar güzel. Bakın yeşil yeşil. Ay çok güzel. Bakın.
İşte şöyle otur.
Bak. Bak. Hmm. Ay. Kedi bunların herhalde. Çıkıyor mu? Kedim çıksın. Ah. Çıktı mı kedi? Şöyle yapalım. Şöyle kucak kucağa. Bak böyle daha iyi. Bu da fayton. İnsanlar eskiden bunlarla dolaşıyorlardı. Otopark orada. Babam arabayı barajın yanına getirecek. Ben de buradan yürüyerek iniyorum. Aa, bay, Bayan V C de buradaymış bakın. Bakalım temiz mi? Pisin birisi pis bırakmış. Ama tuvaletler özünde temiz. Teller yine çok çirkin olmuş. Biliyorsunuz ben tele korkuluğa karşıyım. Müslüman yaptığı işi iyi yapar. Ne güzel piknik yeri ama önünde tel var, görüyor musunuz? Yani suyun yanına yaklaşamazsınız. Çok kötü. Allah aşkına buraya niye koydunuz acaba bunları? Çıkıp da piknik yerine girmeyelim diye mi? Demirler bittikten sonra da kapısı da var bu arada. Evet. Seyrediliyor da. Ne olursunuz korkulukları alçak yapın. Benim gözümün önüne gelmesin. Çubuk bir barajı. Barajın suyu dolu. Buranın ne olduğunu ben de anlamadım. Değişik. Güzel bir renk ama. Kötü de kokmuyor bu arada. Çubuk bir barajı. on yedi Haziran iki bin yirmi iki. Ya ben tüslü yürüyüş yolunu niye kapatmışlar? Lütfen belediye yetkilileri burayı açar mısınız? Burada biraz merdiven var. Taş düşmesin diye her yeri fileyle koruma altına almışlar. Geldiğim yer Çubuk Barajı'nın bendi. Bakın burada da oturma yerleri var. Baraj taşsa, oradan sular aksa çok güzel olur.
Dut ağacı da var. Yere de dutlar düşmüş bakın. Lavanta tarlalarındaki gibi. İyice tam açmamışlar, açarlar. Yakında açarlar inşallah. Otopark. Sol bisiklet yolu, etkinlik alanı, piknik alanı, sağ çıkış. Otoparktan ileride. O yukarıdaymış.
Demek ki annemden öyle almışım biliyor musun? Annem bana dedi ki ben korkuyorum, ben de örnek oluyorum dedi.
Aa, şurada güzel. Mescide doğru yola devam. Ne kadar güzel olmuş. Her tarafı tahtadan, benim sevdiğim gibi oyun alanı. Bakın, oradan çıkacak. Buradan da kayacak çocuk. Mis gibi çam kokuyor. Babamla annem orada oturuyor. Oyun alanı burası da. Annemle babama çay vermişler, içiyorlar. Oh oh, gel keyfim gel. Mescit de burada. Çocukları olanlar oyun parkının yanını tercih etmişler. Çocuklar burada sallanıyor. Onlar burada mangal yapıyorlar. Hemen yanlarında V C var ve mescit var. Otopark da yakın. Güzel. Yine burada da çeşmeler var. Akar çeşmeler. Annem abdestini aldı. Şimdi arabaya doğru gidiyor. Beni arıyor bu arada. Bak şimdi arabanın yanına geldi. Buradayım. Babam yürümek istiyor. Baktım sen yürü dedim. Ay ne duman anne. Babamgili yerleştirdim. Şimdi arabayı park edeceğim. Evet. Şimdi arabayı park edeceğiz. Çünkü burası otopark değil ya. Sonra tekrar geleceğim aynı yerimize. Şimdi sallana sallana ellerimiz bomboş. Annemlerin yanına gideceğiz.
Babam yürüyor.
Nasıl?
Çubuk bir. Geldim. Suyu da gösterelim. Ay ne güzel. Geliyoruz. Ben diğer başından inmiştim. Burası da bentin diğer başı. Burada yol bitti. Kapatmışlar bakın.
Bak, üstü yürüyüş yolu.
Evet. Şurası yürüyüş yolu da kapı kilitli ama olsun, oradan bakılır.
Burası.
Orasını da seyir alanı diye düşünmüşler bence. Baksana.
Seyir alanı.
Lütfen burayı açar mısınız bir zahmet? Yok etmek lazım. Çok güzel yeşil ama.
Birkaç öyle dövüştürüyorduk ki.
Horoz çiçeği. Ha.
Sonra
Ha doğru. O sarı çiçeklerinki. Ay. Bakın. Bundan böyle çocuklar oynayabilir bakın. Balon gibi. Bu patlamış. on yedi Haziran iki bin yirmi iki.
Bacağımı atayım büyükleri.
Karşıda oturduk biz de. Orada oturduk. Ömer'le taş atıyoruz. Atıyorum. Evet.
Ve ben atıyorum.
At!